TİMM T V stüdyolarından hepinize merhabalar. Bugünkü konuğumuz spor yorumcusu ve aynı zamanda gazeteci olan, ayrıyeten Sakarya Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde öğretim görevlisi olan Erdal Hoş. Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Okulumuza geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Gayet güzelmiş üniversiteniz.
Teşekkür ederiz. İsterseniz sorularımıza doğru geçelim.
Tabii.
Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Yani Erdal Hoş kimdir?
yetmiş üçte Trabzon'da doğdum. Adapazarı'nda büyüdüm. İlkokul Adapazarı'nda bir köyde. Babam rahmetli öğretmendi, köy öğretmeniydi. Ortaokul lise Arifiye Öğretmen Lisesi'nde yatılı okudum. Devlet parasız yatılı sınavları. Sonra İstanbul Üniversitesi, o zamanlar İktisat Fakültesi'ne bağlıydı. Uluslararası İlişkiler. Sonra okulu bitirdim. Biraz ticaret denedim. Epey bir tekstil ticareti. Sonra battım, iflas ettim. Ee, sevdiğim iş değildi zaten. Sonra sevdiğim işi yapmaya karar verdim. Epey geç oldu. otuz beş yaşından sonra ALES males oturdum, onlara çalıştım. Yüksek lisansa başladım. Dil sınavı vardı. Yok dildi. Şimdi ne oldu? Değişti galiba o.
Şu anda Y D S diyelim.
Y D S. Yok, yok dil miydi? O zaman yok dildi galiba adı. Ona çalıştım. Yüksek lisansa başladım. Bir taraftan yazma çizmeye başladık işte. Gazete, televizyon, konuşmaya falan. Ve biraz tabii Trabzonsporluğun e,
Verdiği o fanatiklik.
Trabzonsporluğun belki o, o rahatlık, fanatiklik, aslında kavramları doğru kullanmıyoruz Türkiye'de. Fanatiklik şöyle bir şey. E, fanatik dediğiniz ötekine zarar verebilir. Biz tutkuyla fanatizmi karıştırıyoruz. Ya fanatizm, fanatiklik kötü bir şey, tehlikeli bir şey. Tutku güzel bir şey.
Evet.
Ya bir şeye tutkuyla aşık olmak iyi bir şey. Ama fanatik, yani mesela fanatik aşık bir kıza fanatik aşık dediğiniz zaman kıza zarar verebilir.
Evet.
Ama tutkuyla bağlı dediğiniz zaman onun için her şeyi yapabilir. İkisi farklı şeyler birbirine.
Haklısınız.
Onları doğru kullanmak lazım. Türkiye'de çok yaygın, medyada bile yani fanatik, fanatik. Fanatik diye isim olur mu? Fanatik sağlıklı bir şey değil. Gazete ismi var fanatik diye. Fanatizm sağlıklı bir şey değil. Tutku sağlıklı bir şey. Sağlıklı derken en azından evet, yani dolayısıyla o kavramları düzgün kullanmamak da bence Türk toplumunun en büyük problemi.
Holiganizm sağlıklı değil.
Doğru kavramlarla konuşmuyoruz. Neyse, kendimden bahsediyordum. İşte
Spor medyasına nasıl başladınız?
biraz kısmet oldu. Daha doğrusu şöyle, e, yani ticaret yapamayacağımı anlayınca, e, iş adamı olamayacağımı anlayınca sonra işte yazmaya başladım. E, forumlarla başladım aslında. Sonra orada beni bir yere önerdiler. Sonra oraya gittim, başladım. Sonra bir iki televizyon falan beğenildi herhalde. Ondan sonra gitti, devam etti. Sonra e, yüksek lisans tezi için e, siyasal iletişim aracı olarak futbol diye bir konu seçmiştim. İşte onun dünyadaki futbol hikayelerini araştırırken sonra iş biraz belgesel işine, biraz belgeselcilik merakı başladı.
E, bitmiş bir Filistin'le ilgili bir belgesel var.
Şu anda evet.
Bir Trabzonspor'la ilgili bir belgesel var. Şimdi Kıbrıs futboluyla ilgili, Kıbrıs Türk'ünün varoluş mücadelesinde futbolu konu aldığımız bir belgesel bitiyor inşallah. Haftaya galası var İstanbul'da. Önümüzdeki hafta. Ee, bir taraftan belgesel işlerine de bulaştım yani sinemaya da bulaştım. Hatta bazen şey diyorum, yani sinemayı daha erken tanısaydım belki futbola bu kadar aşık olmayabilirdim. Yani sinema gerçekten ilginç bir şey.
İş hayatınızda keşkeleriniz neler oldu?
Ee, keşke hiç ticarete başlamasaydım, direkt akademisyenliğe yönelseydim. Zaten yani gönlüm ondan yanaydı ama benim garip bir hikayem var. Yani hayat hikayesi, hikayem biraz garip. Babamı erken kaybettim. Dolayısıyla çok e, okul bittiğinde hemen işe girmeliydim. Üniversite dördüncü sınıftayken de bir tekstilci iş adamından bayağı iyi bir burs alıyordum. Sonra o beni e, tekstil sektörüne yönlendirdi ve orada ticaret yapmamı yön, e, tavsiye etti diyelim. E, ya biraz mecbur gibi hissettim kendimi. Bugün hani geri dönsem o... Gerçi her şey bir şey öğretiyor ya, her keşkeler. O kaybettiğim on yıl aslında bana bayağı bir şey öğretmiştir yani.
Ama şu anda da başarılı bir spor yorumcusunuz.
Bilmem burada hani bir, bir başarı, bir aslında spor yorumculuğu bir iş değil bence yani. Orada da yanlış bir şey yapıyoruz yani. Bir iş, bir meslek değil ya. Biz hikaye anlatıcısıyız yani. Bu bir meslek olamaz. Bence meslek değil bu. Dolayısıyla benim hayatım hep yarım meslekler şeklinde geçti yani. Hiçbir şey. Akademisyenlik tam değil. Doktorayı bitirmedim. Tembelim. Ee, spor yorumculuğu tam değil. Tüm zamanımı ona vermiyorum. Yazarlık tam değil. Hiçbir şey tam değil. Hep yarım yarım. Ondan da ondan da. Biraz maymun iştahlıyım belki ondan kaynaklı.
Aynı zamanda üniversitede öğretim görevlisiniz.
Öğretim görevliliği devam ediyor. Evet. Ee, sizin gibi öğrencilerim var. Ee, onu seviyorum. Sevdiğim bir iş. En sevdiğim kısmı o. Bu kadar.
Biraz da futboldan devam edelim.
Olur.
Malum konumuz futbol, yani milli takım, diğer takımların Avrupa'daki başarıları. Milli takımla başlayalım. E, milli takım Euro iki bin yirmi dörde katıldı Montella önderliğinde.
Hı hı.
E, F grubundayız. Geçtiğimiz hafta kura çekildi.
Evet.
Portekiz, Çekya ve Playoff C galiplerinden birisi gelecek. Sizce tarih tekerrür eder mi? Euro iki bin sekizdeki gibi bir başarı sağlar mıyız?
Ee, olabilir ama bu, bunu vaat eden bir şey var mı? Henüz yok. Ee, biz abartıyoruz. Olumlu şeyleri de abartıyoruz. Eskiler ifrat tefrit der. Yani olumluyu da abartmak, olumsuzu da abartmak. Euro iki bin yirmi dörde katılmak doğal bir şey çünkü zaten otuz altı ülke katılıyor. Yani otuz altı ülkenin katıldığı yerde biz de katılalım daha yani. Hani son ikisine de katıldık zaten. Hani bunu böyle büyük bir başarı gibi göstermek bana komik geliyor. Yani Avrupa'da otuz altı ülkenin katıldığı bir turnuvaya seksen milyon nüfuslu bu kadar genç nüfusa sahip Türkiye'nin katılıyor olması başarı falan değil yani. Sıradan bir şey olmalı. Ee, dolayısıyla ne kadar geriye düştüğümüzü gösterir bence bu. Ne vaat ediyor noktasında henüz çok erken. Biz e, bir önceki turnuvada da çok ümitliydik hatırlarsanız ya böyle işte şeyi yenmiştik, Fransa'yı yenmiştik.
Evet.
Fransa'dan dört puan aldık, Hollanda'yı yendik falan, böyle çok şaşalı bir giriş yapmıştık. Yine hedefler büyüdü. Turnuvanın favorisiyiz falan konuşmaya başladık. Sonra daha İtalya maçının maç öncesi ısınmada anladık ki aramızda dağlar kadar fark var. Hala dağlar kadar fark var. Henüz bir e, Oturmuş bir milli takımdan söz edemeyiz. Sadece anları değerlendirebiliyoruz. Yani bizim memlekette biraz her şey kaotik ve anları doğru değerlendirirsen bir şeyler oluyor. O anları değerlendirirsek bir şey olur ama benim gözümde bu jenerasyonun iyi bir jenerasyon var, iyi de bir hoca var. Ee, katılıyorum buna. Ee, esas hedefi sonraki Dünya Kupası olmalı. Bir Dünya Kupası'na daha gidelim artık, yeter yani. Koskoca ömrümde bir Dünya Kupası gördüm yani ben. Siz onu da görmediniz galiba değil mi?
Yok, görmedik, yaşımız yetmiyor.
Siz Dünya Kupası görmediniz değil mi?
E Galatasaray'la devam edelim Avrupa Kupalarından. Galatasaray Manchester United maçında son dakikalarda bulduğu golle tur umudunu, gruptan çıkma umudunu Danimarka'ya, Kopenhag maçına tanıştı.
Doğru.
Sizce Kopenhag Danimarka'da yenip gruptan çıkabilir mi Galatasaray? Şampiyonlar Ligi'ne ne kadar ilerler?
Elbet, elbette olabilir ama yani o tersi de olabilir. En kötüsü şu olur Galatasaray için. Grupta dördüncü olmak. Bu felaket olur.
Evet.
Ee, grupta üçüncü olduğu sürece ki ben Galatasaray'ın üçüncü olmasını daha çok isterim. Üçüncü olursa sanki bir final görebilir gibi. Bu arada itiraf edeyim ki yani ben e, şeye sinir olurdum yani. Galatasaray Avrupa'da başka oynuyor, genleri farklı falan. Ama gerçekten başka oynuyor yani.
Evet. Ben de katılıyorum.
Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Beşiktaş'la mukayese edince Galatasaray'ın Avrupa hikayesi gerçekten farklı. Bu gen dediğimiz şey aslında zihniyet meselesi. Galatasaray orayı önemsiyor, önemsediğini gösteriyor. Yani Trabzonspor'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de bence yeteri kadar önemsemiyorlar. Önemsediği için de Galatasaray başka oynuyor. Hikaye bundan ibaret aslında. Yoksa aynı takım yani ne yani farkı yok. Bence önemsemekle, zihniyetle alakalı. Bizim temel bir zihniyet problemimiz var. Ama Galatasaray iyi iş yaptı. Gerçekten iyi iş yaptı. Beklediğimden çok iyi iş yaptı. Biraz şanssızdı. Çok iyi maçlar oynadı. Her maçı çok iyi oynadı diyebilirim yani.
Evet.
Biraz şanssızdı. İnşallah hikaye dördüncülükle bitmez. Çünkü bu kadar iyi oynadığınız bir grupta dördüncü olup Avrupa'ya veda ederseniz sonra onun içerideki motivasyonu falan, biz tabii çabuk dağılan yapılarımız var kulüpler bazında.
Evet.
Galatasaray adına böyle bir endişe var.
Her maçı geriden gelip çevirdi Galatasaray. Ben de takdir ediyorum.
Çok büyük, çok büyük iş yaptı yani.
Çok büyük maçlar çıkardı.
Oyun olarak da çok büyük iş yaptı.
E bir yandan da Fenerbahçe konumuz. Fenerbahçe Avrupa'da ve ligde üst üste mağlubiyetler aldı.
Evet.
Son olarak Sivas maçında bir e, galibiyeti alarak İsmail Kartal kendine olan eleştirilerini lehine çevirdi gibi gözüküyor.
Hı.
Önümüzde bir derbi var. Beşiktaş derbisi var. Sizce derbi nasıl sonuçlanır ve Avrupa serüveni var Fener'in?
Yani derbinin favorisi doğal olarak Fenerbahçe bence. Daha oturmuş bir takım. Avrupa maçını içerideki maçı alır ve gruptan çıkar Fenerbahçe.
Gruptan çıkar.
Fenerbahçe'nin bu kupayı alması lazım. Bu kupada final oynaması lazım. Yani ben Fenerbahçe şimdi çok fazla hakem konuşuluyor vesaire. Yıllarca Trabzonspor için söylediğimi Fenerbahçe için söylüyorum. E, Türkiye'de sizi şampiyon yapmıyorlar mı? E tamam işte konferans kupasını alın abi. Sonra o kupayı götürün federasyona koyun, alın deyin. Biz bunu aldık. Utanın deyin. Yani bunu yapabilecek gücün var mı?
Katılıyorum.
Var.
Var.
Bunu yapabilecek kadron var mı?
Kadrosu da iyi.
Var. Bunu yapabilecek becerim var mı? Var. Taraftarım var mı? Var. Yani konferans kupası dediğimiz kupadaki takımlara bir bakar mısınız? Fenerbahçe'nin kadrosuna sahip kim var orada? Kimse yok.
Fenerbahçe'nin kadrosu gayet iyi.
Yok, kimse yok. Dolayısıyla biz mücadele etme yöntemlerini de bilmiyoruz ama sürekli kendi içimizde. Yıllarca Trabzonspor aynı şeyi söyledi işte. Yani bizi şampiyon yapmıyor. E yapmıyorlar şampiyon. Git Avrupa'da final oyna.
Yani ona müsaade ediyorlardı yani UEFA Avrupa Ligi'ne katılıyorsun. Katıldığın yerde ama sen lig için UEFA Avrupa Ligi'nde çıkardığın kadroyu eksik çıkarıyorsun. O zaman olmuyor tabii yani. Türk takımlarının Avrupa'ya e, dahil olmak dışında bir seçeneği yok bence. Bu konuda da çok şeyiz biz. Kendi kendimize çelik çomak oynamaya bay- bayılıyoruz yani. Toplasanız on milyon veriyorlar şampiyona. Yani bu lig için bu kadar yatırım yapılır mı yani?
Evet.
Anlamsız bir şey yani. Çok saçma bir şey. Meseleyi yarışı mümkün olduğu kadar Avrupa'ya ve evrensel alana taşımamız lazım. Yoksa çok geri kaldık. Çok çok geri kaldık yani.
Her anlamda Avrupa'da her zaman olmamız gerekiyor.
Evet.
Trabzonspor'a devam edelim. Trabzonspor iki haftadır galibiyet alamıyor. Hı. Abdullah Avcı hastalıklı bir yapı var. Bunu değiştirmek için geldim demişti.
Hı hı.
Ee, bakıldığında Kayserispor maçındaki ilk on birde sekiz oyuncusu da eski oyuncularından ibaret. Eski oyuncularından. Ee, sizce Trabzonspor neleri değiştirmeli? Ocak ayında nasıl transferler yapmalı? Ligi nasıl bitirir?
Yani pahalı transferler yapmamalı. Hiçbir takım için, her takım için söylüyorum. Ligi nasıl bitirir? Avrupa'ya gitmesi bu sene makul bir hedef Trabzonspor için. Önümüzdeki sene Avrupa'da olması makul bir hedef ve bir oyun oturtması gerekiyor. Bir transfer aklı konusunda bir gelişim, yani o zaman söylemiştim. Yani Nwakaeme'yi alan akılla, atıyorum ya o zaman kim diyelim, birini daha alan akıl aynı olamaz yani. Dolayısıyla bizim transfer başarımız da biraz şey, e, spor toto oynamak gibi yani, alıyorsun işte iyi çıkarsa yani falan. Bir şey yok, bir sağlıklı bir e, scout sistemi geliştiremedik. Şu anda Trabzonspor'da bildiğim kadarıyla böyle çalışmalar var. E, bir senedir yaklaşık böyle sağlıklı bir orada yapı kurması adına ciddi bir çalışmalar var.
Evet, Ertuğrul'dan bahsetti. Er-, altyapı yönü.
İşte Mendy transferi e, bir tek o yani, ama yani bu öyle bir kadro yani o, o yapının üç dört transfer yapması lazımdı.
Aynen.
Ama yazın on iki on üç transferden sadece Mendy onların e, ısrarla istediği bir oyuncu. Dolayısıyla o yapıya biraz daha güvenmek, biraz daha zaman açmak gerekiyor. Trabzonspor bu sene Avrupa'ya giderse başarılıdır. Bir oyun oturtursa başarılıdır. Ama bizde her şey, yani Fenerbahçe'yi yenince her şey çok iyi. Sivasspor'la berabere kalınca her şey çok kötü. Yani bizde bir hafta bir haftada bir adam hoca oluyor, bir hafta sonra da bu adam hoca değil oluyor. Böyle bir yapıdan iyi şeyler çıkmaz. Yani Türkiye'de tüm takımlarda böyle yani. Şimdi İsmail Kartal başladı eleştirmeye. İki maç kaybetse Okan Hoca için aynı şey. Böyle bir yapıda nasıl olacak? Nasıl sistem oturacak? Yani bugün başka bir yayına katıldım, orada söyledim. Ve işin garibi böyle Avrupa'yı takip eden genç arkadaşlarımız falan da konu Avrupa olunca başka yorum yapıyorlar, konu Türkiye olunca başka. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Yani Arteta Arsenal'de başladığında bizde herhangi bir kulüpte başlasa orada kalabilir miydi? Kalamazdı. Şimdi nerede Arsenal?
Kalamaz. Lider.
Bu, bu işte yani. Ya Kayserispor nasıl iyi top oynuyor?
Sabır gerekiyor.
dört senedir aynı takımla oynuyor.
Sabır.
Bitti. Ya çok basit bir şey. Ama biz hep bunu söyleyip söyleyip hiçbir şey yapmıyoruz. Böyle olacak.
Abdullah Avcı her zaman bundan bahsetmişti yani sabır, oyun sabır.
Doğru ama hocanın da şöyle kabahatleri var. Şöyle, geçen seneki transfer e, süreci Abdullah Hoca'nın imajını yaraladı bence. Dolayısıyla bu, bu önümüzdeki iki transfer görecek muhtemelen. Yani Şubat ve yaz transferleri. O konuda Abdullah Hoca'nın çok dikkatli olması lazım. Çünkü gerçekten geçen sene transfer politikası kötüydü yani sonuç olarak.
Transfer demişken Nwakaeme'nin yeniden dönüşü konuşuluyor. Bakasetas gidecek, Denswil falan.
Ya bu tam bu tam şey Şark şeyi yani. Bir hayali kahramanımız var. O gelecek gene bizi kurtaracak. Şeyde Napoli'de yıllarca şey konuşulmuş. Maradona'nın gayrimeşru bir çocuğu var. Var bu arada gerçekten de. Kulüp onu gizli gizli yetiştiriyor. yirmi yaşına gelince gelecek gene bizi şampiyon yapacak. Yani Maradona dışında bir şampiyon olma şeyleri yok çünkü. Şimdi aynı şey Nwakaeme gelecek bizi kurtaracak. Bu mu yani? Gerçekten Trabzonspor camiasının üretebileceği bu mu yani? Nwakaeme olsa olursa her şey düzelecek. Ben bu, bu acayip sinir olduğum bir şey. Bu çaresizlik şey, alameti. Sinir oluyorum. Ne münasebet yani? Bir tane mi Nwakaeme var dünyada yani?
Yani tüm camialarda böyle aslında yani.
Böyle çünkü biz kahramansız, kahramansız bir şey yapacağımıza dair bir inancımız yok yani işte.
Hep eskiye kalıyoruz. Eskiye gidiyoruz.
Biraz Napoliler de bize benziyor o yüzden. Çok benziyorlar bize.
Trabzon'la Napoli zaten benziyor.
Neyse ki onlar da şampiyon oldu arka arkaya. Kurtuldular onlar da.
Aynen öyle.
O lanetten kurtulduk çok şükür.
Beşiktaş'ta devam edelim.
Olur.
Beşiktaş'ta yeni bir seçim oldu. Üst üste Avrupa'da ve ligde alınan mağlubiyetler, beraberlikler var. Hasan Arat sizce başarılı olur mu? Doğru isim miydi yönetim olarak?
Bilmem ki onu bilemiyorum ama Beşiktaş'ta iki farklı anlayış yarışmadı. Kişiler yarıştı. Ee, o yüzden Beşiktaş adına üzülüyorum. Şöyle üzülüyorum. Yani başka bir yol, yöntem sunmadı. İki başkanın da söylediklerine bakıyorum. Talisca lazımsa Talisca'yı alacağız. Yani ne demek aslında? Şunu diyorlar. Fenerbahçe ile Galatasaray nasıl para harcadıysa biz de para harcayacağız. İyi takım yapacağız. E yani bu yöntem değil ki yani. Kredi alıyorsun bankadan. Değil mi? Yani onu da transfer var. Gidiyorsun bankadan kredi alıyorsun. Sonra gidiyorsun onu futbolcuya veriyorsun ve bunu başarı olarak bana söylüyorsun yani.
Türkiye'de kulüplerin hepsi böyle aslında.
E bu, bu neyin başarısı şimdi bu?
Sürekli yıldız transferi.
Ne, ne, ne bu baş, başarı? Ne, ne başardık yani şimdi? Ben zaten futbolun bu haline aslında itiraz etmemiz gerekiyor.
Aslında bir başarı yok ama.
Yani şimdi City taraftarı neyden mutlu oluyorsun abi? İstediğin kadar param var, gidip alıyorsun falan. Neyi başarmış oluyorsunuz lan? Öyle değil mi yani? Yani bu, bu saçma bir şey değil mi ya?
Evet aslında.
Bunu sınırlandırmak lazım. Garip bir şey bu. Ee, Amerika'da, yani Amerika kapitalizmin başkenti, kapitalizmin mabedi, kalesi ne derseniz işte merkezi. Fakat orada takım sporlarında yarış mümkün olduğu kadar eşitlikçi. Yani işte e, sonuncu olan takıma draftta ilk sırayı veriyorlar. Bütçeyi sınırlandırıyorlar. Yani yarışı mümkün olduğu kadar eşitlikçi yapıyorlar. Eşit yarış, eşit şartlarda yarışılsın ki kim başarılı kim başarısız gerçekten anlayalım. Ya bu kadar yıllık sosyal demokrasi geçmişi olan Avrupa hiç düşünememiş bunu yani. Yani City şimdi şampiyon etse tabii şampiyon olacak abi yani. Haaland'ı aldı tabii şampiyon olacak yani. Ne, ne yani? O zaman neyi başarmış oluyoruz ki biz? Aslında hani biraz düşününce konuştuğumuz şeyler e, bir maç değil, bir gerçekten o son zamanlarda futbolu tanımladıkları şeyler show business. Ve ben bu halini sevmiyorum futbolun yani. Benim hayalimdeki futbol şöyle olacak yani. Bir insan on sekiz yaşına kadar bir takımı seçecek abi. Bir daha onunla oynayacak. Ömür boyu da makul bir maaş alacak. Memur maaşı işte iyi bir memur maaşı alsın. O zaman anlayalım yani kim başarılı kim başarısız o zaman anlarız. Yoksa e geldi Arap sermayesi şimdi aldı atıyorum Trabzonspor'u. Koydu yedi yüz milyon euro.
Tamam. Diyelim bir Arap sermayesi geldi aldı. E sonra biz sevineceğiz yani. Başardık. Neyi başardık? Adam geldi yedi yüz milyon euro getirdi, transfer yaptı, sonuç aldı.
Yıldız transferler gelecek, sevineceğiz. Sadece bu.
Ne ne yani? Yani burada e, birlikte ürettiğimiz hiçbir şey yok bu, bu hikayede yani. Yani ne bileyim ben bu halini sevmiyorum.
E, hakemlerden bahsedelim biraz da, eşitlik demiştiniz.
Geç. Boş.
Hakemlerle ilgili bir yorum alamadık o zaman.
Yok hakemlerle ilgili ne diyeyim yani insan işte çok kötü hakemlerimiz.
E, ya var hakem, yabancı hakem gelme, gelmeli mi sizce?
Yabancı yönetici gelsin.
Yabancı yönetici gelsin.
Tabii önce yabancı yönetici gelsin. Yani Arsenal'i yöneten kadro Türkiye'ye gelsin, sonra sonra olabilir yabancı hakemi de düşünebiliriz yani. Ama bizde işte ne diyoruz? Nwakaeme şimdi. Değil mi? Başkan bile Nwakaeme diyor yani. E sen Nwakaeme diyorsan hakem de bakıyor duruma.
Sürekli bir eskiye dönüş var.
Yani niye sen Nwakaeme diyorsun? Çünkü taraftar istiyor. Hakem ne yapıyor? Hangisi daha güçlüyse, daha çoksa onun lehine karar veriyor. Çok aynı mantık değil mi?
Doğru.
Senin yaptığınla hakemin yaptığı aynı şey aslında yani. Sen hakem olsan demek ki sen de aynı şeyi yapacaksın.
Eşitlikten bahsettiniz. E, futbolda sizce eşitlik var mı yani şu anda Türkiye'de?
Ya dünyada mutlak eşitlik tabii ki mümkün değil ama mümkün olduğu kadar şartları eşitlemek lazım. Ee, yani dünyanın bu gidişi korkunç. Ben, ben rahatsızım ee, o anlamda. Futboldan başlayarak bu, bu hele bir şey başlatmışlardı bu Süper Lig ne o? Euro Lig'e benzer bir şey kuracaklardı falan hatırlıyorsanız. Evet yani o resmen şeydi, krallığın geri dönmesi demek.
All-Star dörtlü.
Çünkü mevcut haliyle futbol aslında bir cumhuriyeti temsil ediyor. Ne demek cumhuriyet? Yani Trabzon'da kurulan bir takım yirmi yıl sonra futbolun en zirvesinde oynayabilir. Değil mi? Şampiyonlar Ligi'nde oynayabilir. yirmi yılda şampiyon. Eğer doğruları yaparsan. Ama onların istedikleri şey ne? on tane takım seçelim. Real Madrid bilmem ne falan. Oraya başka gelen olmasın. O on takım hep kendi aralarında oynasınlar. Bu aslında zihniyet olarak Cumhuriyet'ten çıkıp Avrupa'nın Avrupa garip bir yere doğru gidiyor. Ee, ve bundan acayip rahatsızım ben. Avrupa niye rahatsız değil onu da anlamıyorum yani.
Yönetilme konusunda biraz bahsettik. Manchester City, Haaland örneğini verdiniz, Nwakaeme falan. Transfer, yüksek bütçeli transferler.
Hı.
Sizce kulüpler doğru yönetiliyor mu? Nasıl bir politika çizmeleri gerekiyor?
Doğru yönetilmiyor, doğru yönetilmeleri de istenmiyor bildiğim kadar, anladığım kadarıyla. Yani futbol dediğimiz bir sektör, birilerinin para kazandığı, çok korkunç paralar kazandığı, çok ucube paralar kazandığı. Bunlar doğru şeyler değil yani. Ronaldo'nun kazandığı da doğru değil, Messi'nin kazandığı. Bunlar hak edilmiş, böyle böyle kazançlar olmaz yani. Buna tom, tamamen karşıyım. Böyle bir oyun da olmamalı. Yani futbol böyle bir oyun olarak başlamadı yani. Bu, bu, bu hale özellikle seksenlerden sonra geldi. iki binlerden sonra hepten abarttı. Ya bu haliyle futbol böyle aşık olunacak falan bir şey değil. Bakma biz yani çocukluktan kapıldık gidiyoruz yani, yoksa hani ben ya bu haliyle futbolun nesine aşık olalım ki yani? Hiçbir şey yani. Burada insani bir şey yok. Var mı yani? Yani bu hak edilmiş kazanç mı şimdi Ronaldo'nun aldığı paraya? Olur mu?
Değil tabii.
Olur mu yani? Hani bu kadar parayı hak edecek.
Çok absürt bir...
Ne yapıyorsun? Topa vuruyorsun yani.
E, peki şeyi soracağım, yani kulüp e, sizce bu değişim baş, başlayacaksa nereden başlamalı, nasıl olmalı?
Çoğu yani, yani futboldan başlamaz, başka alanlardan başlamak lazım. Yani önce her alanda bir eşitlikçi yapıyı, eşitlikçi derken yanlış anlaşılmasın yani hani herkes aynı maaşı alsın falan değil ama makul bir düzeye getirmek lazım. Bu çok büyük bir uçurum bu, yani korkunç bir şey. Ve eskiden en azından bunu bilmiyorduk. Şimdi herkes her şeyi biliyor. Yani kimin ne harcadığını, değil mi? Teşhir çağı diyorlar artık yani. Duşta ne kullan, hangi sabunu kullandığını bile biliyoruz artık kimin. İğrenç bir şey bu. E ama ya böyle olunca o harcıyor, öteki harcamıyor, o harcıyor, öteki harcamıyor. Sonra onu başarılı sayıyoruz. Yani böyle böyle bir dünya olmaması lazım. Sürdürülür bir şey değil bu. Bence bir yerde tıkanacak. Sonra belki konuşabiliriz. Hani futbolda nereden başlayacak düzelmeye diye soracak olursan, yani çok yakın ihtimal vadede bunu mümkün görmüyorum.
E, Türkiye Futbol Federasyonu'nu e, başarılı buluyor musunuz sizce Mehmet Büyükekşi?
Yok, hayır.
Başarılı bulmuyorsunuz.
Yok canım. Hiç, hiçbir konuda. Ne yaptılar ki, hiçbir şey yapmadılar.
Peki son olarak şeyi sorayım.
Başarılı bunlar.
E, İletişim Fakültesi öğrencileri olarak bize neler tavsiye edebilirsiniz?
Kurgu öğrenin abi. Kurgu. Kurgu öğrenin. Kurgucularla başım dertte. Lütfen kurgu öğrenin. Kurgucular dünyanın en rahat insanları. En güzel, en rahat şey. Canları ne zaman istiyorsa o zaman çalışıyorlar. Abi bugün modumda değilim, bugün yapamam. Yarın modumda değilim, yarın yapamam. Ben yapamam, başkası yapsın. Kurgu öğrenin. Herkes şunu söyleyeyim. Ben öğrencilerime de aynı şeyi söylüyorum. Herkes kamera önüne meraklı. Oysa kamera arkası çok boş ve orada e, alan o kadar şey ki ya biraz nitelikliyseniz, biraz becerikliyseniz ne olur kamera önü değil kamera arkasına e, yoğunlaşın. Kamera önü sonra gelir zaten, fırsat gelir ama kamera arkası gerçekten iş bulmak için. Çünkü temel şeyimiz, ben üniversitedeyken öyleydi, şimdi hala öyle değil mi? Bir üniversite öğrencisinin, bu Türkiye için geçerli ne yazık ki, tek en büyük derdi ne eğer tıp okumuyorsanız? İş bulmak değil mi? Yani tıp okuyanların iş bulmak gibi bir derdi olmaz. Onların da eğitimi çok zor. Dolayısıyla birinci öncelik ne üniversite öğrencisi? İş bulmak yani. Türkiye'de ne yazık ki böyle. Daha idealist düşünemiyoruz yani şöyle yapın, şöyle yapın diyemiyoruz. Çünkü hepinizin ailesi belli bir yatırım yapıyor size. Sonra artık başın çaresine bak demek istiyor ve bir an önce iş bulmanız lazım. Bir an önce iş bulmanın yolu, inanın bana, kamera arkasında dair o teknik programlar, uygulamalar vesaire onu bilmek yani. O kadar çok orada boşluk var ki. Bakalım.
Bugünkü programımız spor yorumcusu ve gazeteci Erdal Hoş'la birlikteydi. Kendisine geldiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.